Selamlar arkadaşlar. XLYON ben. Tekrardan SkinsVip sitesindeyiz. Ee, dün biraz oynadık, kaybettik. Ee, bugün katlamaya çalışacağız. Ee, aşağı yukarı üç yüz dolara yakın bir bakiyemiz var. Tabii bugün kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımı yapmadan önce siz de skins V I P nokta com'a girip XLYON kodunu kullanarak, X L Y O N C S iki kodunu kullanarak, e, hem yatırım bonusu kazanıyorsunuz hem de bakiyeniz sıfır nokta seksen sentle başlıyor. Bilginiz olsun. Burada da para yatırdığınızda X L Y O N C S iki kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi kasa açılımına geçmeden önce ufak bir çekilişimiz olacak. Sizlere onu tanıtayım. Buradan giveaway kısmına giriyorsunuz. Girdikten sonra yapmanız gereken buraya X L Y O N C S iki. Şimdi burada on dolarlık bir çekilişimiz var. Toplam altı kişi olunca otomatikman katılıyorsunuz. E, ka-, e, şimdi Join Now'a tıklayın. Katılmanız için yapmanızı söylüyorum. Join Now'a tıkladıktan sonra siteye üç dolarlık bir depozito yatırıyorsunuz. Haricinde de benim burada kodumu girdikten sonra click to join diyorsunuz ve otomatikman, e, site burada sıfır altıdan bire altı olarak veya ikiye altı olarak, e, ibare geliyor. Toplam altı kişi olunca da otomatikman çekiliş, e, yapılıyor. Şimdi dilerseniz ufaktan kasa açmayla başlayalım. Mesela şu Escape kasası otuz. Üçlü açalım. Cloud nine sticker'ı geldi. Yani hemen hemen zarar etmedik. Bunu tekli açalım. five seven. Geçtim. <laughs> Ee, bakalım neler varmış. yirmi dolar dessert. Üçlü deniyorum. Evet, Mena var. İyi para olması lazım. Güzel ama istediğimiz parayı elde edemedik. Şimdi aşağı inelim tekrardan. Full buy. İkili denemek istiyorum. Hadi bakalım. Güzel. Hemen hemen yakınız. Tekli deneyelim bu kasayı. Eldiveni kaçırdık.
iki yüz dolar. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de e, skinsvip nokta com'a girip oyunlar oynayarak e, kasalar açabilirsiniz ve eğlenebilirsiniz. E, şimdiden herkese başarılar diliyorum. İyi günler. Kayıtlar gelsin, ondan sonra çıkalım. Ah lan Emre. Bir tane kapıya, bir tane de yukarı flash atacağım. Ondan sonra patlayalım. İsteyin benden yeter. Kapıya kör olma.
At kanki.
Attım bir, attım iki. Oynayalım.
Sağa bakmadım.
Set smoke var, geçmeyin.
City, City bir. Site.
Set smoke attım, geçmeyin.
Benim Alem biraz daha böyle ama.
Gel şimdi abi. Nasıl H S gitmiyor?
Site hala.
Arkaya alışmış olabilir.
Mid mid mid. Mid şimdi sana geliyor. O. Kanka adam ninja ninja ninja. Mid çok küçük ya.
Attım longa flash.
Mid low.
Kör kör.
Mid öldü. Körüm.
Oğlum ben de kör etmeyin lan.
A K var longda.
Adam C T'de Emre. Hay S S C'ni sikeyim. Canım bir.
Low.
Longda A K var abi.
Long, long'daki var hala şurada. B öldü, B gir. Bir mid low H P.
Bir daha var. Mid rushladı.
Mid low.
Ya.
Nasıl mermim bitmiyor da bana vuruyorsun ya?
Mid de var low H P.
B boş.
Long H G geldi. Long açılır. Açılmaz. Smoke attım.
Smoke geldi.
Kapıda hala.
Emre B öldü. Bence B gel. Bir C T var.
Sanki short gördüm ben.
Bir C T var.
City var.
C T öldü.
Last long'daydı. Açıldı.
Vuramadım. Vuramadım. Öleceğim birazdan. Satıyorum çok büyük. Bomba iyi kurmuşuz.
Tamam.
Karda karda.
Vurmuşum lan ama otuz iki vurmuşum.
Mid öl. Bomba.
Güzel flash. Adam. Vay, neler yapıyorsun?
Zeus geliyor, Zeus Alihan, Zeus geliyor. Büyük hissettim gelecek buradan diyor. Gel.
Adam yokmuş.
Ne diyeceğim abi? Will mom and sister we come to falan filan diyor. Bir şeyler diyor bu. Alihan.
<laughs> Ne yapayım onun diyorsa. <laughs> Adam B kapı, B kapı, B kapı adam.
Koş koş koş. Bana gelirsen o skop atarım, sıkıntı olmaz.
Sanırım sana geliyor.
Nerede bu?
Lower herhalde ya da tünel.
Tünelde bir yerde.
Lower indi adam.
Adamı kovalıyoruz ya.
Ya. Oğlum sekiz.
Adam neyse niye çaldın adamın neyse?
Aa, adam ne ismi? Pardon pardon, çok pardon.
Hay pezevenk.
Evet.
Çok pardon. Ama bin seksene bin seksen gerçekten çok akıcı bak. Gerçekten efsane akıcı. Ay sikeyim ya.
Lower var.
Körüm.
Short gelmiştir.
Side duydum lan.
Ninja yaktım. Ninja yok. Bombayı kuruyor. Öldüm ben.
Bomba gel. Short low.
Bombayı atamadı Allah'tan.
Değilmiş değilmiş low değil.
Öldüm ben Emre. Ay.
Flash öldü. Mid öldü.
Oğlum çok kötü sprey attım ya.
Hayır.
Sen bile yapacaklar herhalde. Short açık. Körüm oğlum ya.
Short açıldı.
Burada sanki adam var gibi hissediyorum. Gelecek.
Hay amına koyayım, şansımı sikeyim. Ya bir kere olur abi.
B öldü mü? Bir B daha var. Tam bir tiket.
Bakıyorum bakıyorum. Bakıyorum.
Lan iyi bakıyorsun değil mi? Çıktım bak.
Bakıyorum abim, bakıyorum. Rahat ol.
Ya neyin flash'ını atıyorsun ki ya? Bir dur da bir oynayayım amına koyayım. Bir cross koyayım ya. Çek.
At bombayı bana. Lan bana atsana salak.
Ya bir arkaya biriniz bakın amınıza koyacağım ama ya.
Ben hangi birine bakayım yarram?
Short dibinizde amına.
Diyeceğim. Tutarsa videoya koyarım. Tutmadı. Midrash.
Giriyor adam. Giriyor, sal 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 sal.
Kördü la.
Bizim adam niye böyle amına koyayım ya?
Emre arkaya bakıyorum ya T-Base.
Geldi. Kafayı yemiş o.
Aa döndürelim ya. Bura iki.
Geliyorum. Emre dön o hayatım.
Biraz sıcak.
Ee?
Öldüm.
Biri short'ta.
Görmüş ya. Under şey, under window'da.
Lan ne?
Getirsin amına koyayım ya. Gör oğlum, gör, vur onu. Ne olur lan.
Abi.
Ya.
Ee, sen öldün zaten her türlü.
Bir mi daha abi?
İki long var.
Bak bak bak, Aimon diyor şimdi, gördün mü bak. <laughs>
<coughs>
Longa double door.
Böyle
Alen oradaysa eğer büyük yedi bombayı. Tamam.
Boş ver.
B tek ya herhalde.
Sumo'ya girme ananı sikerim.
Ne var? Lower var. Lower var. Üst tünel.
Beyler bir A daha var. B'ye dön, B dön, B dön.
B'de de var ya, üst tüneldeydi en son.
Last long baydı. Çocuğu seni.
Aleykümselam.
Midrash.
B oyun B B.
Lower var, top mid var. İki mid.
Var.
Ne bileyim.
Var bomba.
Ya tap bir çıktı. Adam bir sıkıp tap bir tek atıyor. Oğlum ne alaka bu adam? Bak bu adamda bir şey var. Alihan.
Mid koşuyor. Beyler short.
Direkt yok.
Ya senin ben timingini, ananı, yollarını short short oyna.
Ve sadece bana oynuyor. Baksana şuna kanka. Vallahi pref atıyor bu adam. Bizim adama bak. O adam değilmiş. Nasıl oğlum bu da pref attı adam. <laughs>
Ananı sikeyim.
Mid.
Ya tam elimden silahı bırakıyorum ya.
You right.
<laughs> Tövbe tövbe. Koşuyor. Short beyler.
Lan siki bana ne oldu?
Short koşuyor.
B girdi.
Alihan. Vallahi ölüyordum bak. otuz dört canım var. Sikmiştim seni. Ya geç hala sikebilirim de.
Kanka. Video atacağım, video atacağım, sikerim belanı. Sal beni, açılacağım, öleceğim ben.
Short.
Ya ana bakardı yani. Sadece timing atıyor saçma bir şekilde.
Lan diamond değil. Pref pref amına. Benim adamı görmem lazım. iki yüz seksen nerede? Ben adam görmüyorum.
Ya ananı sikeyim.
bir. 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 sıfır diyecektim de çıkmadı hiç. Şimdi sıfır. <laughs> Tap bir tap bir.
Ya o da orada ya.
Oğlum hepsine vurmuşum lan. Çok iyiyim, çok iyiyim.
Keleş yok mu oğlum? Bunlar niye keleş almıyor? Seni seni vurmak için S S C alıyorlar ama. <laughs>
Oo. My crying bilmem ne two.
Hepiniz aptalsanız benim takım arkadaşlarım ağlıyor. Gibisinden bir şey diyor. Ya da bilmiyorum, götten salladım.
What's ugly fuckers.
Hadi bir daha çık. Amına kodumun oğlu.
Lower var sanki.
Lower var. Oo, T-Base geldi bir. Dark atlayacak Emre.
Ben B'deyim ya. Lower sesini duyunca B'ye dön.
Dark var. Dark'a gösterme. Dark var bir tane.